Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bilekliklerin yapımını paylaşacağım. İsterseniz kalın iple, isterseniz ince iple yapabileceğiniz e, ve şu şekilde kendinden asansörlü e, herhangi bir aparata ihtiyacınız olmadan yapabileceğiniz, e, bileğinize göre ayarlayabileceğiniz bilekliklerin yapımıyla karşınızdayım. Şimdi neye ihtiyacımız var? Öncelikle otuz üç santimlik ince ipe ihtiyacımız var. E, tabii ki boncuklarınıza göre bu ipi kalın da kullanabilirsiniz. Benim boncuklarımın e, boncuk delikleri minik olduğu için ben ince ipi kullanmayı tercih ettim. Yani sıfır nokta beş inceliğinde olan paraşüt ipi kullanıyoruz. E, geçelim yapımına. Ayrıca da sekiz milim, sekiz milimlik e, öncelikle altı tane bir renkten, altı tane bir renkten ve ben ortaya bir tane de büyük kullandım. E, benim akumarin'den beş taneydi. Bir tane de büyük farklı bir yerden vardı taşım. Bu şekilde on iki tane ya da on üç tane taş kullanabilirsiniz. Burada on üç tane kullandım toplamda. Burada on iki tane taşım var ama önemli değil. Bu sadece uzunluğunu etkileyecektir. Bileğiniz uzunsa, yani kalın bir bilekliğe sahipseniz taş miktarını daha fazlalaştırabilirsiniz. Çocuklarınız için yapacaksanız boncuk sayısını azaltabilirsiniz. Geçelim yapımına. otuz üç santimlik bir tane ipim var. İnce olacak şekilde ve e, ayrıca da ben dediğim gibi videoda daha iyi görünebilmesi için de bu kalın ipi tercih ediyorum. E, bu da e, on milimlik e, iplerden olacak şekilde ve hem videoda daha iyi görünmesi için hem de siz e, hangisine yapmaya karar verirseniz ona göre yapabilirsiniz. bir metre on beş santim, otuz üç santim. E, bir de ayrıca şu asansör kısmını yapmak için de ip kullanacağız. Onu da eğer buradan artarsa bunu kullanacağım. Eğer artmazsa e, başka bir on beş santimlik ip kullanacağım. Şimdi geçelim yapımına. Öncelikle şuraya ipimi bağlayarak sabitleyeceğim. Böylelikle hem boncuklarımı daha rahat kontrol edeceğim hem de düğümlerimi çok daha rahat bir şekilde atacağım. Şöyle hemen bilek bu kısmı biraz daha uzun tutup daha sonradan da kısaltabilirsiniz. İsterseniz böyle bir aparat ben yapmaya uğraşamam hiç derseniz de masaya bantlayarak sabitleyebilirsiniz. Ya da bir dosya mandalıyla dosyanın üzerinde de yapabilirsiniz. Şu şekilde çok sıkı olmasın ki daha sonra açarken sıkıntı olmasın. Diğer tarafını da aynı şekilde bu tarafa sabitleyeceğim. Şimdi örme kısmına geçelim. İpimin iki ucunu birleştiriyorum. Ve tam ortasından gelecek şekilde ipimin altından sabitlediğim ipten geçiriyorum. Buradan birazcık pay bırakıyorum asansör kısmı için. Yani şu kısım için düğümümü atmaya başlıyorum. Bakın altında ipim. Şimdi isterseniz bu taraftan, isterseniz bu taraftan başlayabilirsiniz. Ben ilk düğümümü gösteriyorum. Bakın ipimi aldıktan sonra bir tanesini üst kısmına getiriyorum. Diğer ipimi bu ipin üstünden geçiriyorum. Ve buradan hazırlamış olduğum çaprazın içinden geçiriyorum. Ve ilk düğümümü atıyorum. İkinci düğümümü bu sefer bu taraftan doğru yapacağım. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde yapıyorum. Tekrar bir D oluşturuyorum ipin üstünde. Daha sonra bunu da bu ipin üzerinden geçiriyorum. Ve buradaki çaprazladığım kısımdan geçirip D'nin içinden çıkartıyorum. Ve burayı sabit tutarak iyice sıkıyorum. Daha rahat. Tekrar gösteriyorum. Bakın bu şekilde bir D yaptım. İpin üzerinde. Bunu da bunun üzerinden geçiriyorum. Ve alttan geçirerek ilk oluşturduğum D'nin içinden diğer ipimi geçiştirip sıkıyorum. Tekrar bu taraftan yapıyorum bu sefer. Normal D yaptım. İpimi üzerinden geçiriyorum ve hazırlamış olduğum D'nin altından bakın geçirerek ipimi çıkartıyorum D'nin içinden. Ve tekrardan iplerimi sıkıştırıyorum. Oldu ki dediniz ki ben hangi tarafta olduğumu şaşırdım, nasıl anlayacağım diye soracak olursanız hemen onun da bir pratik yolu var. Gösteriyorum. Bu D hangi taraftaysa, şöyle göstereyim. Şu D hangi taraftaysa D olacak şekilde D'mizi ona göre ayarlıyoruz. Yani burada olduğuna göre de bu taraftan D'yi alıştırıp altından geçiriyoruz ve düğümümüzü oluşturuyoruz. Bunu da ayrıca bir pratik bilgi verdim. Bakın. Şimdi D bu tarafa geçti. Şimdi bu taraftan yapacağım. Bakın. Çıkıntı yani yuvarlak kısım hangi taraftaysa o taraftan D'nizi oluşturarak düğümünüzü atıyorsunuz. Şimdi tekrar bu taraftan geliyorum. Bakın D'yi oluşturdum. Bunu da ipimin üstünden geçirdim. Şu şekilde. Ve buradaki oluşturduğum çaprazın içinden geçiriyorum D'nin, ilk oluşturduğum D'nin ve düğümümü bu şekilde atıyorum. Tekrar bakın yer değiştiriyor. Her seferinde yer değiştirerek ilerleyecek. Tekrar yuvarlak tarafım bu tarafta, buradan atıyorum. Her iki ipi aynı anda çekiyorum.
Bakın D bu sefer bu tarafa geldi. Bu taraftan. Buradaki yuvarlakları saydığımızda altı tane olduğunda boncuklarımızı işlemeye başlayacağız. Şimdi evet, altıncı düğümümü de yaptım. Şimdi bir tane taşımı ileri alıyorum. Son düğümüm bakın burada kaldı. Bundan sonra ikişer tane düğüm yapıp boncuklarımızı sabitleyeceğiz. Boncuklarımızı sabitlerken birazcık gevşek tutuyoruz. Çünkü ikinci düğümü attığımızda daha sıkacak ve istediğimiz görüntü oluşacak. Şimdi bu taraftan alıyoruz. Şimdiki her bir sıra, her boncuk koyduğumuzda önce sağ taraf, yani önce sol taraftan, daha sonra sağ taraftan düğümümüzü atarak sabitleyeceğiz. Şöyle hemen ortalayayım. Düğümümüzü attık. Evet, ilk boncuğumuz oluştu. İki tane düğümü attım. İkinci boncuğumu ileri alıyorum. Tekrar D'mi oluşturdum. Alttan geçirdim. Bakın. Şimdi ikinci D'mi oluşturuyorum. Sağdan. Önce soldan, daha sonra sağdan olacak şekilde yapıyoruz. Tam sıkıştırmadan şu yandaki ipleri düzeltiyoruz. Eşit olması için hatta tutabilirsiniz. Ve sıkıştırıyorum. İkinci düğümümü alıyorum. Tekrar önce soldan D, yani ters D yapıyorum. Daha sonra da düz D yapıyorum. Yani sağ taraftan olacak şekilde D'mi oluşturuyorum. İplerimi sabit tutup düğümümü sıkıyorum. Evet, bütün boncuklarımın arasına her birine ikişer tane düğüm atacak şekilde tüm boncuklarımı aynı şekilde şekillendirerek düğümümü atıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, söylediğim gibi çok sıkmayınız. Birazcık gevşek bırakıp ikinci düğümde sabitleme işlemini yapın. İlk düğümde e, ne kadar sıkı tutarsanız ikinci düğümde daha da sıkı olacaktır ve şekil bozukluğu meydana gelebilir. Lütfen e, ikinci düğümde tam olarak son şeklini verip sıkı bir düğüm atın. Videodaki bazı yerlerde maalesef sesler var. Çocukların sesleri. E, lütfen kusuruma bakmayın. Bazı bölge, bölümlerde ses kaydı yapıyorum şu an olduğu gibi ama e, birebir anlatmam gereken yerlerde maalesef bunu e, videoda söyleyince, yani daha sonradan ses kayıt yapınca elim farklı oluyor, söylediğim farklı olabiliyor. E, o yüzden e, o kısımları kesmek istemedim.
Ayrıca seslendirmek istemedim. Lütfen kusuruma bakmayın. Son kısmımı da aynı şekilde tüm e, boncuklarım bitene kadar düğümümü atıyorum. Dediğim gibi eğer bilek, bileğiniz daha kalınsa e, bu işlemi lütfen daha fazla e, boncukla yapmanızı öneririm. Eğer küçük çocuklar için yapacaksanız da daha az boncukla yapabilirsiniz. E, son kısma geldiğimizde baştaki yaptığımız düğümlerden de aynı şekilde aynı sayıda yapıyoruz. altı tane de buraya düğüm atıyoruz. Son kısma geldiğimizde. Başta ayrıntılı bir şekilde gösterdiğim için son kısmı ayrıntılı göstermek istemedim. Evet, son kısmında kesiyorum ve çakmağımla bu kısmı yakıyorum. Yakarken de mutlaka çakmağın dibindeki mavi ışıkla lütfen yakın. Turuncu üstteki ışıkla yakmayın ki herhangi bir islenme olmasın. Bilekliğim tamam. Şimdi uç kısımlarını yapacağım. Bu şekilde katladıktan sonra e, uç kısmını bu şekilde birkaç defa kenarından sarıyoruz üzerinden ve iç e, uç kısmında oluşan o yuvarlağın içinden geçiriyorum ve düğümümü oluşturuyorum. İsterseniz buraya bir tane boncuk da koyabilirsiniz. Ben sade olmasını tercih ettim. Diğer tarafında aynı şekilde yapıyorum. Ve asansör kısmı içinde e, bilekliğimi yan tutup aynen bu şekilde iplerini karşılıklı olarak koyuyorum ve bir bantla masaya sabitliyorum. Bantla, sab- bantla sabitleme nedenim e, düğüm atarken çok daha rahat bir şekilde olması. Bu kısım kısa olduğu için e, aparatla bu kısmı yapamıyoruz. Bu aparat, aparatın yapımını da kanalımda paylaştım. E, isterseniz oradan bakarak yapabilirsiniz. Miyuki bilekliklerde, ip bilekliklerde ve bu tarz boncuklu bilekliklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi asansör kısmını yapmak için on beş ya da on sekiz santimlik bir ip kullanıyoruz.
Kaldırıyorum hafif içinden.
İlk başta videoda gösterdiğim e, ilk düğüm atar gibi aynı şekilde atıyoruz. Tam ortasından sabitleyip eşitliyoruz ve ilk düğümümü atıyorum. Ve burada da toplam altı tane düğüm atacağım. üç bir taraftan, üç de bir taraftan olacak şekilde, iki taraftan da üçer yuvarlak olacak şekilde düğümümü atarak asansör kısmımı yapıyorum. Bu kısımda birazcık daha sıkı yapmanızı öneriyorum ki asansör görevi göreceği için gevşeyip daha sonra size sıkıntı çıkarmasın. Üçer tane düğüm yaptıktan sonra onun da aynı şekilde kenar kısımlarını keserek yakacağız. İsterseniz biraz daha uzun bir ip kullanıp daha rahat bir şekilde düğümlerinizi atabilirsiniz. Ama on beş santimlik, on sekiz santimlik bir ip de yeterli geliyor. Gördüğünüz gibi zaten fazla bile geldi. Hemen bantlarımı çıkarıyorum ve fazla kısımlarını kesip çakmağımla yakıyorum. Dediğim gibi çakmağın lütfen mavi kısmıyla yakın. Bunu özellikle açık renkli iplerde yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka çakmağın dibindeki mavi kısımla Mavi ateşin olduğu kısımla yapın. Mavi ateşte iz olmaz e, ama turuncu ve sarı olan kısımda iz olur. Buna dikkat edin lütfen. Evet, bilekliğim bitti. Hemen şöyle çektiğinizde asansör kısmını da e, yapıp bileğinize rahatlıkla takabilirsiniz. Daha sonradan da tekrar çekerek e, bileğinize oturtturabilirsiniz. E, kaç santim oldu diye belki merak edebilirsiniz. on beş santimlik, tam on beş santimlik bir e, bileklik oldu. Sizler isterseniz sol kısımdaki altı, altı tane düğüm olan yeri daha uzun da yapabilirsiniz. Evet, bilekliklerimin son kısmı bu şekilde. Asansör kısmı da bu şekilde. Hemen çekip tekrardan çektiğinizde bileğinize oturacaktır kolaylıkla. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda, yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kanalımda sadece e, örgü ya da bileklik yapmıyorum. Gördüğünüz gibi hem yemek, hem örgü, hem bileklik, hem de bazı e, ipuçları veriyorum. E, kanalımı takibe alırsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.